Günaydın, iyi sabahlar sevgili seyirciler. Ege Televizyon ekranlarında yeni bir günde daha beyaz bir güne uyanan İzmirlilerin karşısındayız. Bin yılda bir İzmir'e kar yağarsa elbette ki bizim de sözlerimizin içerisinde, bugün gerçekleştireceğimiz birçok faaliyetin içerisinde o beyaz kara yer vereceğimiz muhakkak diye düşünüyorum. Bugün yine yaklaşık bir saat boyunca sizlerle birlikte olacağız. Bugün küçük bir değişiklik yaptık. İlk bölüm konuğumuz Aydın Ziraat Odası Başkanı Rıza Posacı. Aydın'dan doğal olarak yayınımıza katılacaktı. Ama kar yağışı nedeniyle yollardaki yoğunluk sebebiyle yayınımıza biraz gecikti. Biz ikinci bölüm konuğumuz Burak Oğuz'la bugün başlayacağız. Daha sonra Aydın Ziraat Odası Başkanı Rıza Posacı ile Ege Finans devam edecek. Hoş geldiniz. Evet, Mali Müşavir Burak Oğuz'la birlikteyiz bugün sevgili seyirciler. İlk bölüm içerisinde her ne kadar İzmir güne karla uyandı, beyaz bir görüntüyle uyandı desek de aslında iş dünyasını yakından ilgilendiren bir konu üzerine konuşacağız ki yeni TTK ve çek yasasına dikkat diyeceğiz. Çünkü çok önemli hususlar söz konusu. Yapacağınız işlerin alınması gereken önlemlerin üzerine de kar yağmasın benzetmesinde bulunalım biz. Çünkü çok ciddi uyarılarda bulunmamız gerekiyor. İş dünyasının kafası karışık zaten bu konuyla ilgili olarak.
Evet.
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, iyi yayınlar. Öncelikle İzmir'de güzel bir güne başladık. Dediğiniz gibi beyaz bir kar örtüsüyle. Umarım daha da devam eder. Çocuklar tatildeyken bu fırsatı da değerlendirmiş olurlar.
Çok doğru.
Türk Ticaret Kanunu'na dönecek olursak, sizin dediğiniz gibi ciddi uyarılarımız var. Bu konuda özellikle yönetim kurulu üyelerine ve şirket sahiplerine. Şimdi burada öncelikle ben şunu da belirtmek istiyorum. Türk Ticaret Kanunu 1,5 yıl öncesinden çıktı ve daha öncesinde birçok hazırlıkları vardı. Yürürlük tarihi de 1,5 yıl sonra olmak üzere bu kanun çıkmıştı. Bugüne kadar tabii maalesef gerek işverenlerimiz gerek ticaret odaları, sanayi odaları bu konuda yeterince duyarlı olamadılar. Her ne kadar bir takım çalışmalar yapılsa da maalesef gereken ilgiyi görmedi ve gittikçe de süre kısalınca herkes ne olacak, ne bitecek, hapis cezalarıdır, vay yandık, bittik diye serzenişe başladı. Şimdi burada benim dikkatini çekmek istediğim birkaç husus var. Özellikle hapis cezalarıyla ilgili olarak şirket yöneticilerine.
Evet.
Bugüne kadarki bildiğimiz ticaret artık bundan sonra yok.
Yok.
Eskiden şöyle bir uygulama vardı. Patron şirketini kurar, istediği zaman istediği harcamayı yapar. Muhasebedeki veya kasadaki elemana derdi ki bana şu kadar para ver. Veya şirket kredi kartıyla tatile gider. Bir güzel keyfini yapar, havuza girer, saunaya da girer. Ondan sonra şirket kredi kartından harcamalarını yapardı. Daha sonra da şirketin muhasebesi bunları muhasebeleştireceğim diye adeta bulmaca, bilmece çözer gibi işte hangi harcama şirket yöneticisine ait, onun cari hesabına hangisi giderleştirilecek, bu şekilde bir karmaşa içinde muhasebeleştirmeye çalışırdı.
Evet, doğru.
Yeni Türk Ticaret Kanunu'yla birlikte artık patronların şirketten para çekmek gibi bir lüksü kalmıyor.
Kalmıyor.
Hatta kendi şirketinizde patron dahi olmanız zorlaşıyor. Çünkü bir denetçilik getirmiş, denetçi patrondan daha çok yetkilere sahip.
Hı hı.
Bu para çekmeyle ilgili bir iki hususa bakacak olursak, şimdi özellikle şirketlerin yöneticileri ve bunların 3. dereceye kadar akrabalarının şirketten para çekmeleri, nakdi olarak para çekmeleri söz konusu değil.
Değil, evet.
Ne giriyor bunun içine? İşte eşiniz, halanız, teyzeniz, halanızın kızı, dayınızın kızı, 3. dereceye kadar bütün hepsi bu kapsamda değerlendiriliyor.
Hı hı.
Diyelim ki siz beyaz eşya satıyorsunuz. Kayınpederiniz de size geldi. Dedi ki oğlum dedi, damat dedi, işte bizim kayınbiraderin de düğünü var biliyorsun. Çeyizleri senden taksitle alsak olur mu? Dediniz ki baba ne demek? Tabii ki olur. Bir senet yaparız, hatta senete bile gerek yok.
Gerek yok.
Evet, bir güzel buzdolabının, çamaşır makinesinin, çeyizinin hepsini verdiniz. İşte bunu yaptığınız zaman diyor ki bu şirketten para çekmektir diyor. Ve bunun karşısında da sizi cezalandırıyor.
Hı hı. Evet.
Yani adli idari para cezası ve karşılığında da hapis cezası var.
Karşılığında hapis cezası.
Hapis cezası var. Bugüne kadar yaptığınız bütün işlemler artık kesinlikle önemli.
Bu da çok önemli bir detay tabii ki de.
Veya bir örnek daha verecek olursak inşaatla uğraşıyorsunuz. Yine bir akrabanıza dedi ki dayınızın kızı, ya burada bizim akrabamız var, niye başka yerden alacağız? Gidelim buradan bir şey alalım.
Malzemeleri alalım.
Malzeme alalım ve apartman dairesi alalım, inşaat yapıyorsunuz.
Hı hı.
Gittiniz, sonuçta tanıyorsunuz ya birbirinizi. Tamam dediniz, şu kadar peşinat var. Üzerine de şu kadar şu kadar taksitle ödersiniz.
Tamam.
Bu da şirket ortaklarının, yönetim kurulunun veya 3. dereceye kadar akrabalarının şirkete borçlanması olarak değerlendiriliyor ve şu anki ticaret kanunumuz buna müsaade etmiyor. Peki bunu yaparsanız ne oluyor? 300 günden az olmayan para cezasıyla cezalandırıyorsunuz. İdari para cezası. Şimdi burada şunu da eleştirmek istiyorum. 300 günden az olmayan diyor kanunda.
Diyor. Evet.
Peki bunun üst sınırı ne olacak?
Ne olacak? Doğru.
Burada da bir sınır yok.
Hı hı.
Artık hakimin takdir yetkisine kalmışsınız. Ne kadar bir ceza keserse. Tabii bir hususuna dikkat çekmek istiyorum. Her yerde idari para cezası diyor.
Hı hı.
İdari para cezalarının ödenmemesi dikkatlerden kaçıyor.
Evet.
30 gün içinde idari para cezasını ödemediğiniz takdirde bunun neticesi hapis cezası.
Olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Ola ki eskaza böyle bir işlem yaptınız, farkında olmadınız ve o gün için ödeyemediniz ve ödemeyi geçirdiniz. Otomatikman hapis cezasına dönüşüyor.
Hı hı.
Yani baktığımız zaman bu şirketten borçlanma veya akrabaların borçlanması son derece önemli ve kanun bu haliyle yürürlüğe girecek olursa herhalde hiçbir şirket yöneticisi dışarıda kalmayacak. Herkes bir şekilde cezalandırılacak veya hapse düşecek.
Hapse düşecek.
Hapse düşecek. Tabii antiparantez şunu da belirtelim. Geçtiğimiz haftalarda da bu konuyu zaten gündeme getirmiştik Ege TV ekranlarından.
Ve uyarılarımızı, eleştirilerimizi yapmıştık. Birçok yerde de bu eleştiriler tabii ki karşılık buldu. Ve önümüzdeki günlerde bu konuda bir çalışma yapıldığını ve bir takım değişiklikler yapılacağını da buradan izleyicilerimize duyurmak istiyorum. Bir diğer husus bu cezalandırma ile ilgili olarak, para çekme ile ilgili olarak cezalandırılacak kişi şirkete bu şekilde borçlanan. Bu da enteresan. Şimdi dediğim gibi işte bu tür bir işlemden dolayı sizin baldızınız, işte kayınpederiniz bir şekilde şirkete borçlandı.
Pederiniz. Borçlanmış.
İşte kanun diyor ki borçlanan cezalandırılır diyor. Hadi bakalım siz şimdi kayınpederinizi cezalandırdınız.
Cezalandıracağız.
Evde huzur kaçtı. <laughs> Hanımınızın ağzınızın tadı kaçacak. Demek ki bundan sonra akrabalarla alışverişi kesmemiz gerekiyor.
Kesmek gerekecek.
Yahut da dışarıdan hiç tanımadığı insandan taksitle alışveriş yapabilirken bizden gelip peşin alması lazım. Diyeceksiniz ki hani baba kusura bakma, evet satabilirim ama böyle bir kanun var. Benden alışveriş yapmak istiyorsan illaki peşin alacaksın.
Peşin alacaksın.
Ya diyecek dışarıda taksitle satıyorlar. Evet satıyorlar ama kusura bakma ben sana satamam, değilse şu kadar ceza ödemem gerekiyor diye uyaracaksınız.
Ceza.
Dolayısıyla sıkıntılı bir süreç bizleri bekleyen. Evet.
Çok enteresan gelişmeler bunlar gerçekten de düşündükçe.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi internet sitesiyle ilgili bir uygulama var. Her zaman söylemiştik şirketlerin internet sitesi yapması gerekiyor diye. İnternet sitesi olan şirketlerimiz şu an %10 civarında 130 bin tane şirketin internet sitesi olduğunu takriben biliyoruz. Yani %90'ın internet sitesi yok. Bu internet sitelerinde şöyle bir özellik var. Şirketin yönetim kurulu üyelerinin bütün bilgilerinin orada herkese açılması gerekiyor. Şirketle ilgili. Şimdi hani şirketlerde bir vergi mahremiyeti veya şirketin bir özel mahremiyeti vardır. Bu son derece önemli. Evet, siz benim genel işleyişimi bilebilirsiniz, genel yapımı bilebilirsiniz ama gerek ticari rekabet